Merhaba arkadaşlar, Siemens'in D dört yüz yirmi beş hareket ünitesi uygulaması devam ediyoruz. Ünite ve birimlerimizi bir önceki videomda tanıtmıştım. Bu videoda direkt uygulamamıza geçeceğim. Uygulamamız şu şekilde eksen senkronizasyonu olacak. Sıfır girişini aktif ettiğimizde ilk motor dönmeye başlayacak ve bir girişiyle bu motoru durdurabileceğiz. iki ve üç girişlerimizle motorun hızını arttırıp azaltabileceğiz. dört girişimizi aktif ettiğimizde ikinci motor ilk motora senkron dönmeye başlayacak. beş girişimizde bu senkronizasyonu durdurup motorumuzu kapatacağız. altı ve yedi girişlerimizde ise her açtı, her bastığımız zaman bu senkronizasyon oranı yüzde iki artırıp azaltılacak. O zaman uygulamamıza geçiyorum. Gördüğünüz üzere ilk motorumuz dönmeye başlıyor ve biz bununla hız kontrolü yapabiliyoruz. Ben dört giriş aktif ettiğimde ikinci motor ilk motora senkron olarak çalışıyor ve beş girişiyle bu senkronizasyonu durdurabiliyorum. Senkronizasyonu görmek için hız ayarını değiştiriyorum gördüğünüz üzere. Bu senkronizasyon oranını değiştirmek istiyorsam dediğim üzere altı ve yedi çıkışlarını etkinleştiriyorum. Yükselen kenar şeklinde çalışıyor. Gördüğünüz gibi ilk motor çok daha hızlı bir şekilde dönmeye başladı ve bu oranı ben azaltıp arttırarak görebilirim. Bu oranı bir daha azaltıyorum. Gördüğünüz üzere. Ve beş ile senkronizasyonu durduruyorum. Ve bir giriş ile de motorumuzu durduruyorum. Bu uygulamamız bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.